Kulina! Kulina! Kulina!
Ne oldu yine?
Şoker! Şoker!
Ay ne oldu yine o şapşala?
Anlamadım ki. Bir tuhaf davranıyor.
Nasıl yani?
Ne bileyim, kendi gözlerinle görmen lazım. Hadi Kulina gel. çabuk Çabuk çabuk.
Ay dur. Ah, ah. Şoker bu ne hal?
Ne şokeri? Ben on üçüncü Başperi Zongüladus'um.
Aa, ne?
on üçüncü Başperi Zongüladus.
Ne diyor ya bu?
Sizce rol mü yapıyor?
İyi de neden böyle bir şey yapsın?
Bence lokum gibi oldu. Keşke hep böyle kalsa.
Yok ya, bence çok sıkıcı.
Evet oyuncaklarım. Hadi bakalım. Bugün sizinle arıları ve kelebekleri konuşacağız ve inceleyeceğiz.
Nasıl yani?
Günlük rutin doğa gezimiz. Gelin bakalım. Evrenin bize göndermiş olduğu olumlu ve pozitif enerjiyi kendi iç dünyamızda daha da özümseyerek...
Bu da onun saçma oyunlarından biri mi acaba? Ama bu kadar inandırıcı oynaması... Bilemiyorum. Oynayamaz canım.
<laughs> Demek deden delirdi sanıyorlar ha.
Hiç de komik değil.
Senin yüzünden şu başımıza gelenlere bak. Ya şimdi böyle mi oldu? Emre aşk olsun. Ben seni sevdiğim için ödevinizi yapabilirsiniz diye küreyi çaldım. Şimdi bana sırt mı çeviriyorsun?
Hayır. Yağmur, Pompi'yi suçlama, tamam mı? O bize yardım etmek için bunu yaptı.
İyi, bunu Kulina'ya da anlatır artık. Anneannemin bundan haberi var mı?
Nana söylemiştir herhalde.
Hmm, olamaz. İşte şimdi yandım. Dedenizin durumu gerçekten çok kötü yani, öyle mi?
Evet. Ama biz küreyi onun bulabileceğini nereden bilebilirdik ki?
Eyvah, anneannem.
Yürü, hemen gidiyoruz.
Ama anneanne.
Bu yaptığın çok kötü Pompirikya. Senin yüzünden adamcağız hastaneye yatırılırsa mutlu mu olacaksın?
Benim yüzümden oldu. Küreyi ondan ben istedim.
Cezalısın. Bir müddet dünyaya gelmek yok.
Anneanne özür dilerim.
Özür dilermiş. Hadi hemen gidiyoruz.
Anneanne.
Hadi yürü.
Of. İyi bir not alıp seni sevindirmek istemiştim.
Kulina buldum buldum.
Ne buldun?
Tarihi kahramana dönüşen kişiyi eski haline döndürmek için tarihin kumlarını üzerine serpiştirmek gerekiyormuş.
Peki nerede bu kumlar?
Zaman sahilinde.
E nasıl gideceğiz oraya?
Bak işte burada yazıyor.
Sevimli yaratıklar ne yer? Kurutulmuş karides, balık parçaları, kurt kuruları, ufalanmış et parçacıkları, ufak toprak
Hı?
Ya bunun yüzünden Kulina'nın açtığı yarışmayı kazanamayacağız.
solucanları, kıvırcık salata parçaları ve küçük balıklar verilebilir.
Evet ya, çalışmamıza hiç izin vermiyor ki.
Ömürleri yirmi yirmi beş yıl kadardır.
Kütüphaneye gitmek ve yarışma için hazırlanmak istiyorum.
Küçük güzel sevimli kız. Sözüm bitmedi ki ama. Evet, nerede kalmıştık?